Annyeonghaseyo. Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu Kore rameni yapacağız. Siz herhangi bir noodle da kullanabilirsiniz. Ben el yapımı bunu kullanacağım. Tteokbokki tarifi yapmıştık. Kimbap yapmıştık. Onları da buraya koyacağım. Onlara tekrar bakarsanız çok sevinirim. Zaten tteokbokki çok izlenmişti. O zaman ne yapıyoruz? Bu güzel Kore ramenimize yapım aşamasına geçelim. Çünkü ben gerçekten çok açım. Yani akşam yemeğimi yemedim. Kendimi bu ramene saklıyorum. Çünkü ben rameni gerçekten çok seviyorum. Seviyorum saran he. <laughs> Hadi o zaman yapım aşamasına geçelim.
Bir parça tavuğumu ben önceden kaynattım. Bu suyu ramenimizde kullanacağız. O zaman hemen ramen yapım aşamasına geçelim. Bir kabımıza tavuk suyumuzu boşaltıyoruz. Ve kenara alalım tavuk suyumuzu güzelce. Tavamızı koyalım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum ben. Güzelce karıştırıyorum. Ardından 2-3 diş sarımsaklarımı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve bir adet doğranmış soğanımı ilave ediyorum. Ardından birazcık yeşil soğan ilave ediyorum. Bir tutam da yeşil biber ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Böyle hafifçe soğanlarımın pembeleşmesini istiyorum. İnce ince doğradığım havuçlarımı ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Altını biraz kısıyorum ocağımın. Böyle kısık ateşte güzelce pişsin istiyorum. Hepsi. Bir tutam da yaklaşık bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum ve bir tatlı kaşığı da kırmızı pul biber ilave ediyorum. Acı miktarınızı kendinize göre değiştirebilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum.
2 yemek kaşığı soya sosu ilave ediyorum. Güzelce. Ve güzelce karıştıralım. Birkaç parça da brokoli ilave ediyorum. Çünkü böyle sebzeli güzel bir şekilde olmasını istiyorum ramenimin. Ardından haşlanmış tavuğumu güzelce doğrayalım ve tavuk parçalarını güzelce bir köşeye ayıralım. Çünkü bunları hem ramenimin içinde kullanacağım hem de üstünde görsel olarak kullanacağım ben. Hızlı hızlı doğruyorum ben. Tavuğumun yarısını ramenimin içine ilave ediyorum ve güzel güzel karıştırıyorum. Şimdi sıra tavuk suyumuzu ilave etmeye geldi. Bir köşede bir adet yumurtamı haşlıyorum ben. Yaklaşık 6 dakika kadar. Tavuk suyumuzu içine bir adet tavuk bulyon katıyorum ben. Daha lezzetli olsun diye. Şimdi bunu sebzelerimin üstüne ilave ediyorum. 2 su bardağı kadar da normal su katıyorum şimdi içine. Ki birazcık su miktarı güzel olsun, yani sebzeli suyumuz. Haşlanmış tavuğum için bir tavaya birazcık sıvı yağ döküp tavuklarımı ilave edip kızartacağım ki görüntüsü böyle çıtır çıtır olsun istiyorum. Güzelce bütün tavuk parçalarımı ilave ediyorum ve kızarmaya bırakıyorum. Arkasını önünü güzelce çevirelim ki her tarafı güzel güzel kızarsın tavuğumuzun. Tavuğumuzu bir köşeye alıyoruz şimdi.
Sebze suyumuzun içine yaklaşık böyle 4 paket kadar noodle'larımızı ilave ediyoruz. Ve birazcık yumuşamasını bekliyoruz. Tencerenin kapağını üstüne kapatıyorum ben. Sonra güzelce karıştıracağız. Ben burada brokoliyi katınca böyle biraz kokusu ağır oldu. Size tavsiyem, siz brokoli katmayın. Ben sebzeli olsun diye kattım ama kokusu biraz ağır oldu ve tadını biraz değiştirdi. O yüzden brokoli katmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş noodle'larım olmaya başladı. Ben şimdi bunu yaklaşık bir 10-15 dakika kadar kaynatacağım. Çünkü kullandığım noodle birazcık kalın bir noodle. Tavuklarıma geçiyorum ve güzel güzel bir bıçakla böyle kesik kesik çizgiler veriyorum böyle şekil olsun diye. Ardından ramenimizi hazırlamaya geçelim. Ramenimizi kontrol ediyoruz ve olmuş, gayet güzel kokular burnumuza da geliyor. Yumurtamız da haşlandı ve şimdi hazırlayalım. Bir tabağıma alıyorum ve ortasına güzelce noodle'larımı ilave ediyorum. Böyle çok çok koyuyorum. Ve yanlarına brokolileri ilave ediyorum. Birazcık da sebzelerinden koyacağım. Sebzeleri altta kalmış benim tavada ve suyundan güzelce ilave edelim. Suyunu da döktükten sonra üstüne tavuklarını ve yumurtalarımızı koyalım. En son aşama olarak da yeşil soğanımızı koyalım ve sunum aşamasına geçelim.
Evet, sıra geldi tadım aşamasına. Şimdi gösteriyorum. Çok güzel oldu. Yalnız brokoli katmayın. Ben kattım. Kokusu beni <laughs> gerçekten mahvetti brokoli. <laughs> Dedim ki biraz sağlıklı olsun diye biraz brokoli de katayım ama katmasaymışım daha iyiymiş yani. Ve şu noodle'ı kullandım ben. Poşetini göstereyim bir saniye. Ha bu. Allah'ım. Bu ne ya? Pişir pişir pişme diye <laughs> diyorum. Şimdi marka beni şey yapacak ama. Çok geç pişiyor ya. En iyisi o ince noodle'lardan pişirmekmiş gerçekten. Şimdi ben bu güzel ramenimi tadıyorum. Hadi bismillah. Alamıyorum da sopamla. Rezil olmak istemiyorum. <laughs> Ama çok da acıkmıştım ya. Şu tavuğumu da yiyeyim. Tavuk, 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 tavuk. Harika. Yiyorum yani, kusura bakmayın. Noodle aslında güzel. Tadı çok güzel. Ama ben brokoli katmışım ya. Brokoli katmayın. Aa, önermiyorum. Güzel oldu ama. Tavuklu ramenin tavuklu ramen denmesinin nedeni ne? Sırf şu tavuk katılıyor diye işte tavuklu ramen oluyor. <laughs> Ama bunu deneyin. Ben beğendim. Güzel. Eksik yanlarını da zaten söyledim. Yani tarifimde kötülük varsa zaten söylüyorum ben. Niye söylemeyeyim ki? Değil mi? O zaman tarifimi denemeyi unutmayın. Beğeni bırakmayı unutmayın ve kanalıma abone olun. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.